Sevgili öğrenciler merhaba. Bu soruda bizlerden Enes ve Turan isimli iki öğrencinin grafikteki verilerden yola çıkarak yapmış oldukları yorumlar hakkında hangi seçenekte verilen bilginin doğru olduğunu belirlememiz isteniyor. Grafiğe baktığımızda A, B, C ve D canlılarının kromozom sayılarının arasındaki ilişkiyi gösterdiğini görüyoruz. A canlısının kromozom sayısı en fazla, D canlısının kromozom sayısı en az, B ve C canlılarının ise kromozom sayılarının birbiriyle aynı olduğunu görüyoruz. Soruya geçmeden önce kromozom sayısının kesinlikle canlının hangi türe ait olduğunu, canlının vücut büyüklüğünün ne kadar olduğuyla ilgili ya da canlının gelişmişliğiyle ilgili herhangi bir bilgi vermediğini belirtmek istiyorum. Şimdi Enes ve Turan'ın yapmış oldukları yorumlara bakalım. Enes, B ile C canlıları kesinlikle aynı tür canlılardır ifadesini kullanıyor. Ama biraz önce de söylediğim gibi kromozom sayısının aynı olması o canlıların kesinlikle aynı tür olacakları anlamına gelmez. Buna en güzel örnek de insan ve moli balığı verilebilir. İnsanın da moli balığının da kromozom sayıları kırk altıdır. Fakat bunlar farklı tür canlılardır. O yüzden Enes'in yapmış olduğu yorum yanlıştır. Turan'ın yapmış olduğu yoruma bakalım. A canlısı D canlısına göre daha gelişmiş bir canlı türüdür. Yine bu ifade de yanlıştır. Çünkü biraz önce de belirttiğim gibi kromozom sayısının fazla ya da az olması canlıların gelişmişliği hakkında bir bilgi vermez. Buna da en güzel örnek eğrelti otu ve insandır. Eğrelti otu beş yüz kromozoma sahipken insan kırk altı kromozoma sahiptir. Ama insan eğrelti otundan daha gelişmiş bir canlıdır. O yüzden Turan'ın yapmış olduğu yorum da yanlıştır. Dolayısıyla bu bilgiler ışığında bu soruda bizden istenen doğru yanıt A seçeneğidir. Yani her ikisinin yapmış olduğu yorum da yanlış.